Merhaba, altın, gram altın ve gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Dün altında bin sekiz yüz kırk üç doları geçemediğimizi gördük. Özellikle ons tarafında. Ons tarafında bunu geçemememizin asıl sebebi tabii ki henüz bir trade işlemi yaratacak ortam oluşmamasından kaynaklıydı. Datalar vesaire dün çok fazla etkili bir data da yoktu. Ve piyasaya baktığımızda da bin sekiz yüz kırk üçte zorlandık. Tabii bin sekiz yüz kırk üç ile bin sekiz yüz yirmi dokuz dolar arasında iki gün sıkışmasının normal olduğunu düşünüyorum ama hareket yukarı yönlü. Yani ons tarafındaki yükseliş devam edecek. Bu da gram altın tarafına yansıyacak. Gram altın tarafında ise biliyorsunuz beş yüz dört hamlesinin olabilme olasılıklarını tartışmıştık. Ve bu beş yüz dörde geldiğinde ya da yaklaştığında benim açtığım bir pozisyon vardı dört yüz seksen üzerinde. Bu pozisyonu da orada kapatmayı düşünüyorum. Peki piyasa buna uygun mu ya da gram altın dört yüz doksanı geçebilecek mi? Tabii ki bunları grafiklerde detaylı konuşacağız ama genel anlamda baktığımızda özellikle şu anda altına bir talep var. Sadece bu talep diğer bizden kaynaklanmıyor. Çin de talep sağlıyor ve aynı zamanda Hindistan'dan da bir talep var. Yani altına karşı bir talep canlanması söz konusu. Özellikle geçen aydan beri başlayan talebin devam ettiğini de görüyoruz. Bu da altın fiyatlarını iki bin dolarlara kadar taşıyabilecek bir güç taşıdığını düşünüyorum. Bu değerlendirmelerin ışığında da gelin hep beraber grafiklere bakalım ve o grafiklerdeki destek direnç noktalarını hep beraber değerlendirelim. Evet, ons tarafında tabii ki gelişmeler şu şekilde oldu. Özellikle burada yukarı yönlü hamlenin yarı yolda kaldığını gördük. Yani şurayı tamamlayamadı. Tamamlasa bin sekiz yüz elli yedilere kadar gelmiş olacak. Ama benim tahminim şu noktalarda kesişmesi. Yani bin sekiz yüz altmış dokuzlara yakın bir yerde biraz daha yataya sarıp ardından burayı yukarı yönlü kırabilmesini bekliyorum. Yani gelişmelerin bugün olmamasının sebebi aslında hayırsız bir durum değil, daha çok hayra bir durum olduğunu söylemek mümkün. Peki neden biz burada bin sekiz yüz kırk üçü geçemedik? Bakın bu bir Fibonacci. Yani bu çalışmaları düzgün, çizimleri düzgün yaparsanız zaten size destek direnç noktalarını veriyor. Burada bizim kırdığımız noktaydı. Burası da direncimiz. bin sekiz yüz kırk üçün üzerinde bakın şurayı genişlettiğim zaman bin sekiz yüz doksan bire kadar bir atak gelmesini, e, ihtimali var. Bu atağın olabilmesi için de güçlü bir veri, data vesaire gibi bir durumlara da ihtiyaç olduğunu söylemek lazım. Yakın zamanda da geleceğinin sinyali olarak söyleyeyim. Yani bin sekiz yüz kırk üç bugün geçilmedi, yarın burayı geçemeyeceğiz anlamı taşımaz. Yani sonuç itibariyle gün içerisinde eğer bin sekiz yüz kırk üçlerin üzerinde görüyorsanız yavaş yavaş kademeli biz bin sekiz yüz doksan bire doğru bir hareket potansiyeli içerisinde olduğumuzu söyleyelim. Geçelim grama. Gramda bin sekiz yüz dolar geçildiğinde şundan bahsettim. Dedim ki bakın bu dört yüz seksen dördü kırar, üzerinde de kapanış yapar ve bize yeni bir kapı açar beş yüz beş diye. Görüldüğü gibi dört yüz seksen dördün üzerinde bir kapanış yaptı. dört yüz doksanları gördü. Tabi bir anda burayı beş yüz beşe bir anda gidecek hali yok. Sonuçta şuradaki gibi olacaktır. Yani burada nasıl bir haftada geldiyse burada da bir haftada gelecektir diye düşünüyorum. Ve geniş, e, geniş bir açıyla, özellikle trade, e, trend açısıyla gittiğini görüyoruz. Yani şuradan bir trend olduğunu görüyoruz. Bu trendde gittiği sürece bir problem yok. Ne zaman bu tekrar düşüş haline gelir derseniz Şu trendin kırılmasıyla, yani şurayı düşünün, bu şekilde ilerlediğini düşünün. Şu uç seviyede beş yüz beşten itibaren şu karşımıza çıkabilir. Yani gelişme itibariyle karşımızda dört yüz seksen ikiye kadar beş yüz beşten bir gevşeme potansiyeli yaratabilir. Yaratmayabilir mi? Elbette onu da burada göreceğiz. Yani beş yüz beş civarında göreceğiz. Mantıklı olanı ben düşüş olarak, trade düşüşü olarak tahmin ediyorum. Onu e, vakti geldiğinde değerlendireceğiz. Şimdi özellikle beş yüz beş konusunun direnç olmasını sağlayan benim kendi sistemimdeki grafik noktası, yani şurası. Buraya geldiğinde hatırlarsanız ben size dedim ki burasının biraz daha yükselmesi lazım. dört yüz doksanlarda beş yüz üçü göstermesi lazım dediğim nokta şu anda beş yüz üçü gösteriyor. Yani buraya doğru bir haftalık bir yükseliş potansiyeliyle bunu sağlayabilme imkanı mümkün. Bir günde de yapabilir, bir haftada da yapabilir. Sonuç itibariyle bir haftada iyi bir süre, yani iyi bir kazanç da elde edilmiş olacaktır önümüzdeki süreçte. Bir diğer grafik gümüş. Gümüşteki durum direnç noktasına yaklaştığı anda satışla karşılaştı. Yani şu yirmi sekizin üstünde kapatsa bir yüzde onluk potansiyel daha açacak kendisine. Ama yani gümüşe alıştık diye düşünüyorum. Yani gümüşteki bu hareketlerin, özellikle yukarı yöndeki hareketlerin sürekli cılız kalmasına alıştık. Yani şunu e, her seferinde tekrar ediyorum. Coin piyasasında olsa bu şu anda kırk doları da geçmişti, seksen doları da geçmişti ama maalesef yani bu piyasanın özelliği sebebiyle artık bu durgunluğu alışık bir halde devam etmemiz lazım. yirmi sekizi geçerse devam edecektir. Geçmezse gevşeme noktası maksimumda yirmi altı üç yüze kadardır ama ben buraya sarkma yapacağını düşünmüyorum. En kötü ihtimal şöyle bir yükseliş tarzıyla hareket edeceğini düşünüyorum. Yani biz bunu özellikle gram gümüş tarafında gördük. Ona benzer bir hareket tarzı geliştirecektir. Yükselişi de bu şekilde olur diye öngörüyorum. Şimdi gram gümüş tarafında geçelim asıl değerlendirmemiz gereken konuya. Şimdi aynen şuradaki durum, yani dirence değerek yükselme durumu karşımıza çıkmıştı. Burayı kırdık ve karşımıza yedi yetmişlere kadar gelmesi lazım. Şuradayken aynı nokta yedi elli idi. Aşağı yukarı yedi otuzu görerek burayı tamamlamışız diye değerlendirebiliriz. Ama hareketin açısı yüksek olduğu için yedi yetmişe doğru hamlenin devam etmesini bekliyorum. Yani şu an için pozitif seyrin sürmesini bekliyorum. Gevşerse ya da yeni pozisyon için neresi derseniz yedi on ikilerin altına gelmemesi lazım. Altında kapanışlar yaparsa yine şu durumun içerisine düşeriz. Yani e, şuraya asılı bir şekilde devam eden hayatına yükselmesine diye ifade edelim. Aynı saatlerde Dolar T L videosu yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.